Shakespeare'in ettiğim ettiği lafa <laughs> kullandığım ilk anlamlı sözcük neymiş? Menopoz. İlk önce menopoz dedin sen. Yok canım. Ha öyle öyle. Yani ya da bize öyle geldi artık bilmiyorum. Ondan sonra ben sana bir kızdım. Menopoz deme anneye dedim. Sen bir küstün. Dört yaşına kadar hiç konuşmadın. Ağzını açmadın. Ay ne cins bir çocuk oldun. O yaştan belliydi zaten senin. <laughs> Kimin cins olduğu ortada. Daha bebekken yanlış anlaşılmışım ben de. Ne dediğimi dinlemeden uydurmuşsunuz belli. Harde be kız anne? Tamam anne, sustum. Aferin. Kız ne düşünüyorsun öyle sessiz sessiz sen? Bana bak. Kötü bir şey düşünme anne hakkında. Aman yok be. Okuldaki ilk 23 Nisan'ım geldi aklıma. hani senin diktiğin kostümle kelebek olacaktım da... ...babam bir şeye sinirlenip kanadımı koparmıştı. Sonra kaymakama şiir okuyacaktım. Öğretmen ...tek kanatla olmaz dedi, şiiri başkasına okuttuydum. Kız sen hiçbir şey unutmuyorsun ha! Deve kili var sende, deve! Bir defa o kelebek yırtma hadisesi... ...hiç de senin anlattığın gibi anne babayla ilgili bir e, mesele değil. Yani mecburiyetten yaptık öyle, yapılması gerekiyordu. Ha, o zaman yapılması gereken kanatlarımı cart diye yırtmaktı değil mi? Sen bir kere doğru düzgün hatırlamıyorsun bu olayı, tamam mı? Hı. Ben sana o kelebek elbisesini dik abin tutturdu ben de kelebek olacağım diye. Baban da erkek evladın kelebek elbisesi mi olurmuş? Apezevengin evladı diye çok fena kızdı. E, yırttı haline elbiseyi. Yani öyle yapmasaydı şimdi kelebek samim diye anılacaktı. Tuhaf bir kişi olacaktı yani. Anla işte ha. Sen de ayı kostümü dikseydin abime. Çok yakışırdı. Sadaka, <laughs> <laughs> şey, sadaka. Yolla lan <laughs> Aa. Ne diyeyim ki başka? İyi etmişsiniz. Şimdi mahallede kamyon samim diyorlar ayıya. Her duyuşuna böyle mesut, vahdiyar oluyor giydim. <laughs> Baksana, anlattığına göre benim konum kanadım kırılmış... ...ama abimin istikbali kurtarılmış. Anne, siz ikiniz var ya... Ha. ...böyle torunlarınıza örnek gösterilecek birer ebeveynsiniz. Yok, Efendim, ya. Müsaade buyurun, elinizi öpeyim. Yollama kız elimi! Ya! Dalgacı karı! Al lan şunu, oy bakayım, başla. Salak, sanki kendisi sütten çıkmış tertemiz kaşık bak. Ulan sen de abin o simsiyah ninja elbiselerini böyle sırf pislik olsun diye çamaşır suyuna basıp şey yapmadın mı? Aklamadın mı ha? Herif sinirinden kudurdu be. Sonradan yenisini diktiydim ama ne var? Ee, de öyle küfreder gibi. Çocuğun böyle dövüş elbisesinde pislik olsun diye sırtı işi dantel oya döşemiş karıya. hapis ruhlu, dengesiz karı. Vallahi olabilir. İnsanın böyle e kadar çocukken henüz böyle kolu kanadı kırılınca... ...daha sonradan böylesi bir psikolojik tablonun ortaya çıkmasını yadırgamamak lazım. Azıcık iz kalıyor tabii insanda. Yine ben iyi sayılırım ya. Hem yani daha 14 yaşındayken... ..."Örgüt üyesi misiniz lan?" diyerekten bir tarafına elektrik verilen... ...orasına burasına copla dürtülen çocuklarda kim bilir daha ne izler kalmıştır. Yani onlar yaralı ruhları kırık kanatlarıyla nasıl yürüyüp atılıp karanlıkları devirecekler ki? Kız bana bak baban az kırmış senin kolunu kanadını salak! Böyle ileri geri konuşmaya devam edersen seni de tabaya bağlarlar. Allah'ım elektrik kesilsin diye dua edersin ha! Sanki bir tek senin öyle 23 Nisan'da kolun kanadın kırılıyor. Ulan benim zamanımda bir 23 Nisan yaşadım ben he O 23 Nisan'da kuka oldum kuka! Ya Nasıl kuku oldun anne, ha, kukla demek istiyorsun herhalde? Ne dediğimi biliyorum ben, bu yaştan sonra Türkçe'yi herhalde senden öğrenmeyeceğiz. Anne var ya kendini acındırabilmek için düpetüz atıyorsun ha. Hayır böyle trafik haftasıyla ilgili bir piyeste kuka rolü oynamış olabilirsin ama... ...Millet Meclisi'nin açılışıyla trafik kukasının ne alakası var şimdi ya? Hadi oradan be, bacak kadar çocuğa niye kendimi acındıracakmışım? Ben bir defa 23 Nisan töreninde kuka oldum demedim ki. Ben törenden sonra koku oldum dedim, ha? Nasıl yani? Ee, hadi oradan kaşık ver. İki tane de bardağı doldur pirinci. Ayıkla bakayım. Ah. Çabuk. Ha. Of bunu bu kadar yukarı koyma diyorum sana salak. Of. İşte, gene böyle bir 23 Nisan'dayız Ben o zaman köy ilkokulunda okuyorum. Ah, ah. Yakındaki vilayetten birine... ...o devlet büyüklerinden bir bakan gelecekmiş. Ee? Öğretmen de. Eh. Bu bakanı biz yakından görelim. Buralara kadar gelmiş diye bizi doldurdu bir minibüs. <laughs> Hepimiz hadi şehreydik. Her neyse uzatmayayım. Gezdik, gördük, gittik, ettik. Dönüşte dönüyoruz köye. Hı. Minibüsün tekeri patlamasın mı kız? Eee? Eesi işte. Minibüsü çektiler sağ. Lastiği onaracaklar. Trafik vızır vızır. Ortalık zifir karanlık. Allah'ın köy minibüsünde de e, bu gibi durumlar için hiçbir trafik işareti falan yok. Benim boynumda da fosforlu beyaz bir yaka var böyle. Hı hı. Öğretmen beni minibüsün arkasına 10 metre öteye dikti. Gelen geçen arabalar minibüse çarpmasın diye böyle Allah'ın ayazında saatlerce öyle kuka gibi durdum kız. Ya. Ondan sonra da 13 üç yaşıma kadar kuka Safiye diye adım anıldı. Kuka Safiye mi? <laughs> Kız hani senin lakabın ayı bu Safiye'ydi. Yıkadı be. <laughs> Kız o sonradan öyle oldu he. Bir gün dere kenarında çamaşır yıkıyorum sarka. He. Ay bir ayı saldırdı üstüme. ayı derede boğuverdim. Ah. Ondan sonra da adım ayı boğan Safiye diye kaldı. <laughs> Ay hayret bir şey ya. Dede Korkut hikayeleri gibi bir çocukluk geçirmişsin sen ya. Yazık. Yazık ki ne yazık. Ah ah. Sen yatkakta kelebek olduğuna dua et ha. tek kanatlı da olsan. Bana bak, çok konuşma, çeneni tut, başımızı belaya sokma. Ben sana daha ne kelebek kanatları falan dikerim. Sahi diker misin kız anne? Dikerim tabii kız, şu yemek bitsin, iki dakikalık iş, hiç. Ama ha? bir daha böyle işler yapma, şu siymiş bu siymiş, çabuk temizle onu.